Hepinize merhabalar üzümlerim. Bugün sizinle birlikte ve Anıl'la birlikte
Ve Brawl Stars'ın ekranıyla birlikte.
ve kimse.
<laughs>
Hayır, Brawl Stars'la birlikte.
Biz sonra geleceğiz arkadaşlar.
Şimdi aynen.
Görüşürüz. Ve geri geldik arkadaşlar.
Aynen geri geldik. Sesin gelmiyordur. Ben sana şu sesini kıssana ya. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz ve
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz dedim. Vatsi baradira, atsi baradira. Açık zaten. Atsi baradira, atsi baradira, atsi baradira, atsi baradira. Sekiz sonradan geldi ya.
arkadaşlar ağız efekti. Bu da öyle ya. Tut, tut, tut.
Ya bunun koruyucu ekranının biraz çıkmış. Tam farenin önünde, biliyor musun?
<laughs> Aynen.
Aman.
Vatsi vera vida vatsi vera vida vatsi.
Yanına geleyim mi? İdare ediyor musun?
Aynen.
Hemen şu Penny'nin ultisini yok etmemiz gerek.
Evet, G. Devam. G.
O çüş ama ya.
Bak Colt bu.
Pardinize arkadaşlar. Ben şu şeyi değiştireceğim. Ekrana şeysini. Bak şimdi kontrolleri düzenliyoruz. Şuradan arkadaşlar.
Ela böyle oynamıyor ki.
Ama buraya gelince ateş edemiyoruz. O da var.
Ben de kontrolleri değiştireceğim.
Oldu bence ya.
Kontrolleri düzenle.
Çıkış. Kontrolleri düzenleyecek misin gerçekten?
Sen kendininkini yaparsın ya. Kontrolleri düzenle.
Hadi onu izleyelim. Yani Anıl'la. Onu derken Anıl'dan bahsettim. Hadi. Ya bize sonradan geliyor, doğru. Hayır, sonradan gelmiyor Anıl, zaten böyle. Seni iki kişi izliyor. Bir dakika, oyunda olan kişilere bakacağım. Gülen Ayva sen oyundasın, bir de ben. Maalesef. Aa, bu arada arkadaşlar kulübümüze Alper, Rıvas 64 ve Semira Minta ve YouTuber ve YBC YouTuber ve Durun YBC geldiği için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar büyük ihtimal onlar,
Söyleyeceğini şimdi söyle.
büyük ihtimal arkadaşlar onlar bizim takipçilerimiz. Burası Hilal'in ve Ela'nın.
Tamam böyle iyi.
Ablam da o kadar güzel karakterin arasında Jessie yapıyor.
Aynen ya. Ela'nın da bir kafası gitmiş.
Şşş, büyüklerine doğru konuş.
Güzel bak.
Ne bakayım? Ha.
Dındırı.
Böyle yapmış arkadaşlar boya.
<laughs>
Derin derin diyor sonra da. Bayağı güzelmiş.
Oha aynen bak.
Hayır, sen biraz önceden bastın, biz sonra bastık. Biz derken arkadaşlar benden bahsediyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar sesi ve ses efektlerini komple kapattım ben ayarlardan.
Aynen.
Anıl da sesi kıstı kolayısına.
Aynen.
İlkten 3 tanemiz oldu bile.
Nükleer bomba.
Şimdi 4 olacak. Ve 5'i de hak ediyoruz.
Ama ben ölüyorum. Oha lanetli numaraydı az önce.
Cidden öldün mü?
Arkadaşlar bu arada lanetli numarayı söylemeyeceğim çünkü gerçekten lanetli. Lanet getiri.
Lanetli numara mı var?
Evet.
82 mi? 666 mı?
Evet.
Savaş kutusu.
Ben açacağım.
Ama ilk buraya Lucas yazacağım.
Lucas hızlı zaten. Ya tekrar yaz. Hilal bak ne yapacağım söyleyeyim mi? Dur dur aynen. Biz direkt
Durdurayım mı? Videoyu durdurmayacakmışım.
arkadaşlar artık yani Landi işe yaramıyor ya.
Şapşik mi? Al. Aynen, Landi'yi kaldırmışlar.
Büyük ihtimal Landi arkadaşlar bu arada YouTuber. Büyük ihtimal artık video atmıyor. Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
Küçük ihtimal değil yani.
Aynen. İhtimal büyük ama kendisi küçük.
Aç aç artık.
Yani bir şey çıkmadı. Ya zaten savaş kutusundan bir şey çıkması mümkün değil.
Çünkü çok bekledim. Aynen, ben ondan pek bir şey beklemiyorum açıkçası.
Ama büyük kutu, mega kutu falan güzel. Ama yani savaş kutusundan da benim bazen ümidim oluyor böyle. Aksesuar, yıldız gücü bazen onlarda da çıkıyor.
Sanıyorum ki Carl çıkacak, çıkmıyor. Sanıyorum ki Leon çıkacak, çıkmıyor. Ay, Carl'ı neden sıkıştırdım ki?
Arkadaşlar eskiden biz küçükken arkadaşlar dükkandaki savaş kutusunu açtığımızda bana Şakir hesabında Piper çıktı diye çıldırdık. Yani yerlere süründük.
Bağırıyorduk.
Aynen Piper çıktı, Piper çıktı, Piper çıktı da.
Bilenay ablam, Anıl ve ben.
Aynen.
Ve ben Piper'ın önüne gide gide Piper beni öldürdü.
Oha Piper demiş ya, Piper karşımıza çıktı. Yok artık. Böyle şans mı olurmuş?
Ben de olsaydım ben kutuya çağırdım.
Kutu açılımı ne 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 ne. Gerçekten biz kutu açılımı yapsak ya. Brawl Pass'teki kutuları biriktirsek.
Olur.
Ya başım döndü.
İlal telefonum çalıyor. Bir bassana.
<laughs> Yo.
<laughs> Hey.
Ya bunlar çok güçlü takım olmuş ya. Neyse ikinci oldu.
Aynen, Piper'la şey çok güçlü oluyor. Poco.
Pico.
Pika pi Pikachu. Pika pika Pikachu.
Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu.
Pika pika Pikachu. Ellere bak pika pika.
Pika.
<laughs>
Eller havaya.
Ne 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 ne. Polis geldi eller havaya ne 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 ne. Arkadaşlar şakasına polis geldi eller havaya dedim.
Bak ben bu şu üçlüyü açayım, sen de tekliyi aç. Hani sen tekli atışı diyorsun ya. Mantığa bak.
Piper ele. Tekrar ateş ediyor. Aa, Barley atınca çok sağ ol ya. Kimse Hilal'i öldüremez.
Barley.
Hariç.
Barley öldüm, inanamıyorum.
Abi Edgar'ı öldürürüm ben tabii. Arkadaşlar bir tane videomuzda ben pat diye çikolata düşürmüştüm.
Ha, ilk video çok komik olmuştu.
Aynen.
İlk video olmadı hatta.
Yok altıncıydı.
Ama ilk video güzel oldu ya.
Aynen.
Aa, ben bunu neden yaptım?
Hilal öldürürsün sen zaten. Bu arada
Ya ben öne ışınlandım ama.
arkadaşlar bu arada Ela şu an misafir geldi, yani küçük bir çocuk yani Yağız.
Kuzenimizdik. Kuzenimize küçük çocuk mu diyorsun?
Yani bilmiyorum ya.
Ya kızlar olsun sana. <laughs>
<laughs> Ben Hilal ya bebekken arkadaşlar ben sakıza ne diyormuşum söyleyeyim mi?
Hı.
Ya kız yok yazık istiyorum diyormuşum.
Ya kız mı?
Arkadaşlar eğer siz de bebekken
Sakız.
yazık istiyorsanız yani sakız diyormuşum ben bebekken sakıza Yağız diyorum. Ay kafam karıştı Yağız'dan.
<laughs> Boş ver, boş ver.
İşte yazık diyormuşum.
<laughs>
Yazık alalım mı? <laughs> Sakıza neden yazık diyormuşum anlamadım.
Hadi.
Herhalde çiğniyoruz ya o yüzden arkadaşlar.
Aa, kutu mu açıyorsun? Hani kutu açılımı yapacaktık. Neden açtın ki kutuyu?
Hilal çünkü çok arkadayım ben.
Olsun. Boş ver ya. Kutu açılımı yapmamız için o telefonu.
Aynen. Mega kutuda ve büyük kutuda arkadaşlar çok sürpriz şeyler çıkacak.
Aa, aynen o telefonu yapamayız ki. O telefonda bu bizim sildik, doğru. Bu arada arkadaşlar Anıl Hilal Üzüm hesabında oynuyor.
Evet çünkü Mobizen bunda silindi. Zaten anlatacaktık, anlatamadık şimdi aklıma.
Bunu da yeni söylüyorum.
Aynen.
Buraya da bu arada bilmeyenleriniz için söyleyeyim, benim adım Hilal. Bayağı önemli bir bilgi <laughs> paylaştım. Penny'i mi aldın?
Evet görevi var.
Görev vardı yani.
Aynen. Görev olunca daha iyi ya. En azından bir de jeton katlayıcılar bitiyor yani.
What's bara biraz bara.
Umarım mega kutudan 8 yazar.
Arkadaşlar bu arada size bir şaka söyleyeceğim.
Lan şaka yapacaksın, madem neden şakayı söyleyeceğim diyor. Bana niye ateş ediyor bu kanka?
Ayrıca çoklu ateş etti fark ettiysen.
Evet böyle. Hilal çığlık atmanın bir manası yok. Biz gerizekalıyız.
Cidden mi?
<laughs> Kaybediyoruz ya her türlü. <laughs> Yani gerçekten bir anlamı yok.
Dördüncü olduk.
Biz gerizekalıyız.
Anıl bize geri zekalı dedi.
Yani Hilal'le bana.
Ay arkadaşlar güldüm.
Arkadaşlar Colette'in bir sırrını buldum. Dişleri çok sivri. <laughs>
Vay canına ne büyük bir sırmış. Gelin bakalım arkadaşlar. Benim telefonumda hesabımda var ama bunda yok. Aynen dişleri sivri bunun.
Arkadaşlar yalnız biliyorsanız büyük ihtimal Brawl Stars Old oyuncuları biliyordur. Arkadaşlar.
Gözlere bak ya, kalem gibi.
Aynen. Arkadaşlar Shelly eğer o yara bandını çıkartmasaydı hala efsanevi kalıyordu.
Arkadaşlar.
Ama çıkarttığı için ilk kupa savaşçısı oldu. Yani eğer çıkartmasaydı onun yerine Poco görevlendirilecekti.
Shelly'nin yara bandısı mı vardı?
Evet. Şurada yara bandı takılıydı. Bak yani yapıştırılmış haldeydi. Onu Shelly çıkarttı. Ve ilk kupa yolu şey savaşçısı oldu.
Shelly'nin İngilizcesi neydi?
Unuttum.
Ben de unuttum. Düşünsenize Poco'nun İngilizcesi Meksika'ymış. Meksika, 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 Meksika.
Avando Meksika.
Avanda, avanda, avanda. Aloha, aloha.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Hı.
Ela'nın ismi neden Yaprak Eylül? Eylül'de doğduğunu biliyorsunuz zaten Ela'nın. Arkadaşlar isim için o 100 elmasını şu 60'lık olan isme yapmış. Yani ne saçma. Onun yerine git mega kutu aç yani. Bar karakter çıkardı yani.
Anıl'ın ablama söyledikleri ihanetler.
Aynen. Bahaneler.
Ayrıca
Bahane. Arkadaşlar benim dün bisiklet sürerken başıma gelen kazalar her zaman.
hı.
Zaten hep bana bir kaza geliyor var ya. Kimseye gelmiyor.
Ama ablamın şeyi soyulmuştu, eli.
Arkadaşlar aynen.
Onu unutmayalım.
Arkadaşlar Gülenay'ın bisikletini
Hı hı. <laughs>
<laughs> sürerken arkadaşlar düştüm. Yaram vardı dizimde, yaram patladı. Çok kanadı, acıyor. Dün Hilal yok. Uyurken Hilal hanımefendi canımı yakmasaydı, yaramı ayağıyla vurmasaydı o zaman aynen.
Yer yatağında yattık.
Bir de onu da söyleyelim, rahatlayalım. <laughs> Evet.
Hadi ama ya, ciddi misin sen?
Lan kim öldürdü seni?
Boğun ultilerine yakalandım. Sonra Poco'da bir ateş ettim.
Yalnız bir şey soracağım. Poco'nun kaç büyüğü vardı da öldüm.
Anıl bir kere ateş et. Bak. Şeyine bakmadım ben hakikaten ya.
Yüküne.
Yüküne.
Ben şimdi görürüm. Ya, kim kuzenime?
2.
Sen git. Oha 8.
Çüş. Ne ara 8 oldun kız?
Sen öldürdün de 3'tü sanki. Hilal ulti. Evet işte böyle. İşte böyle. Hilal'e da doğduğun için şanslısın.
Yeah boy.
<laughs>
Ne? <laughs>
Yeah boy. Kimse kuzenime saldıramaz.
Anılcım bay bay.
Cezası beni görür.
Anıl saldır.
De. Çünkü öldüm.
<laughs>
Colt olsaydı 2 dakikada mermi dolmuştu zaten. Ulti pardon.
Koltuğu al.
Görev yok onda. Görev yok ondaki arkadaşlar. Ne güzel bir devrik cümle ya.
Neyse açmayayım, biriktiririz.
Mega kutuya kadar biriktirelim. Zaten benimkinde az var da.
Hayır. Biriktiririz arkadaşlarla, açarız sonra. Öyle yapacağız. Hadi.
Evet arkadaşlar biz şunu karar verdik.
Anıl neden sürprizi bozuyorsun?
Hayır oyun.
Hayır söyleme. Sürprizi bozma.
Benim görevlerimden şey Colt'ta görev olmadığı için ben Colt alamıyorum.
Hayır.
Harbi var mı ya?
Cidden bunu mu söyleyecektin?
Evet de. Evet. Bu arada arkadaşlar et sevenler yorumlara yazsın. <laughs> Ya.
Ne alaka?
<laughs> Ne bileyim güzel geldi.
Ben koltuğu aldım. Pembe saçlı kızımızı. Ay kız diyorum.
Erkeğimize. Bu arada onun pembe saçı doğuştan. Doğduğundan beri pembe saçı var Colt'un.
Anıl Brawl Stars seviyor musun?
Evet.
O zaman Brawl Stars hatırına sus.
Ya Brawl Stars'ı seviyor musun?
Evet.
O zaman onunla evlen.
Hayır.
Bu duyduğum acaba çocuk filmi mi? <laughs> Evet arkadaşlar yine saçma esprilerimden biri. Zaten dediğim gibi biz geri zekalıyız.
Anıl zaten.
Ya. Run. Dın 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 dın.
Anıl neden öldüğümü söyleyeyim mi? Sana daha çok yük gelsin diye. Yalan. Tekrar oyna. Tekrar oyna.
Kalsın ağlayışına kıyamam.
İyi ki tekrar oynadın. Bu maçtan sonra görüşürüz diyeceğiz. Yapma.
Evet. Çünkü sürpriz.
Arkadaşlar sürprizimiz öyle güzel olacak ki. Şok olacaksınız.
Bir şey söyleyeceğim. Sen de sence içeride ne izliyorlardır?
Ne?
Bence Toz Koparan İskender izliyorlardır. Genelde ablam bazen ona bakıyor çünkü.
Bu ses de mi ondan?
Olabilir.
Bış, bış, boom. Action.
Dın dırırın dırırırırırı dın dın.
Mış, mış, mış.
Ya bir süperiz ya.
Kuzenime dalan beni bulur. Ben Necati adamım.
Sana dalan.
<laughs> Şey yapıyordu ya Necati.
Beni bekle.
Siz beni tanımamışsınız. Ben Necati adamım.
Ay canına.
Bu arada bunlar birbirlerini öldürüyor sanırım.
O zaman hiç gitmeye gerek yok. Ha.
Aha şurada. Boom headshot.
Bir tek bu kalmış zaten. <laughs> Şimdi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.